Merhaba arkadaşlar. Fatih Çarşamba Pazarı'na geldik. Bayağıdır gelmediğimizi biliyorsunuz. Evet, bir ucundan girdim, bilmiyorum nereden girdim pazara. Biliyorsunuz bu pazar o kadar büyük ki. Yani bilen biliyordur, bilmeyene söylüyorum. Çok çok büyük bir pazar. Neyse. Ben yavaş yavaş başlayayım. Siz de lütfen abone olun arkadaşlar. Evet, şuradan başlayacağım. iki yüz otuz lira bu çantalar. Hmm, güzel çantalar var burada. iki yüz otuz liraymış. Böyle kanvas çantalar da var. Evet, bakalım başka nasıl çantalar var. Çok güzeller. Evet. Hmm, bakar mısınız? Çok güzel. Evet. Bakın bunun siyahı da var. Bordosu da varmış. <laughs> Evet. Çok güzel çantalar var. Bunlar da yüz otuz liraymış. Evet. yüz otuz lira. Hmm, çok güzel çanta gerçekten. Çok tatlı. Evet. Böyle bunların her rengi var galiba. Anlaşılan o. Evet, bu tezgahtaki hırkalar <clears throat> yüz lira. Çok güzel hırkalar var. Şöyle göstereyim ben size. Vallahi dörder beşer alıyor herkes. yüz liraymış buradaki hırkalar. Kumaşı da tam iplik. Evet, bunlar da deri ayakkabılar. altı yüz elli lira bunların fiyatları.
Şenol abi kırk numara.
Bakın. Çok güzel deri kokusu var burada.
Al abi. Şu mu?
Evet. otuz dokuz numara.
Evet, deri satıyoruz bayanlar.
Bunun yedisi var mı?
Bakın bunlar hep deri. Rengi de çok hoş. Kendi de.
No İrani.
Bakın Hmm, çok güzel ayakkabılar. Ortopedik. Bakın. Evet, botlar da gelmiş. sekiz yüz elli lira botlar. <clears throat> Bakın. Bunlar da deri. Böyle kışlıklar gelmiş. Bakın. Evet, kışlıklar gelmiş artık. Şunlar çok güzel, bakar mısınız? otuz yedi numaraymış. Altı falan böyle yumuşacık. Çok güzel gerçekten. Çok çok kaliteli. Ve fiyatı da sekiz yüz elli lira. Yani bunları mağazalardan alsak deri, bir de hakiki deri olarak düşünün. Kaç bin lira Allah bilir. Evet, buradaki şallar yüz lira.
Beraberdik. Ama ben akşam orada altı buçuğa kadar durdum. He. Ya biz
Evet, buradaki eşarplar da yüz lira. Buradaki elbiseler üç yüz elli lira. üç yüz elli lira artık e, kışa döndüğü için bunlar uygun olur biraz. Yani biraz daha fiyatları ucuzlayabilir. Çok güzeller. Farklı renkleri de var bunların. Bakın. Evet, buradaki çamaşırların e, adet fiyatı yirmi lira. Böyle adet fiyatları yirmi lira. Bunlar da böyle paket olarak üçlü olarak satılıyor. E, bunların fiyatları yüz lira. Üçlü paketler. Dantellisi var, dantelsizi var. Evet, buradaki cüzdanlar yüz lira. Her türlü cüzdan var. Büyük küçük yüz lira fiyatları.
Evet, harika marka.
Çok minnoşlar da var.
Başka var mı?
Böyle. Evet, böyle tezgahlar da var küçük.
Ne kadar bu?
Mesela bu ayakkabılar yüz lira. Yani Böyle yani çok uygun şeyler de var.
Yalnızca yüz lira bu abla.
Buraya teklerini koymuşlar. Bu gecelikler, pijama takımları yüz lira. Uzun kollusu var, kısa kollusu var. Böyle farklı farklı yüz lira fiyatları. Böyle şortluları var.
Bize large olmaz mı?
yüz lira. Bu erkek terlikleri, ev terlikleri. Hmm, L S Y ikininmiş. Evet, yüz lira fiyatları. Bakın iki yüz elli lira yazıyor. <laughs>
Aynen öyle.
Aynen. <laughs> Burada nasıl muhabbet dönüyor bir bilseniz. <laughs>
Abla o iki yüz elli lira.
Bu mu iki yüz elli?
Evet. Amcam atmış oraya bin lira.
Evet. Bunlar iki yüz elliymiş. Keçe bunlar.
Pardon, şu ikisini alabilir miyim?
Hmm, güzel görünüyor. Evet, buradaki çantalar da yüz yirmi lira.
لمياء. واسمعيني لمياء، الساك اللي بغات شي ما كاين في الابيض وفي البيج، الا كاين في الابيض ديال زاغا.
yüz yirmi lira bu çantalar. Hmm, bakın çok güzel bir çanta bu. Bunun çıt çıtlı olmasını tercih ederdim. yüz yirmi lira fiyatı. Evet, çok güzel. Buradaki nevresim takımları üç yüz lira tek kişilik, üç yüz elli lira çift kişilik. Ee, bakalım pamuklu mu? Bunlar ha, evet, bence yüzde yetmiş pamuklu, yüzde otuz sentetik gibi bir şey. Evet. Ay, pazar gezmek çok güzel. Pazara geldim, içim açıldı. Bunlar pamuklu gibi gözüküyor. Hmm. Evet, bunlar da tek kişilik muhtemelen. Ama başında kimse yok. Neyse. Ee, bunlar e, banyo havluları. Bakar mısınız? Çok güzel havlular. Çok çok kaliteli. iki yüz lira fiyatları. Harika yani. Gerçekten. iki yüz liraya çok çok iyi bu havlular. Bir dokunsanız kaliteli olduğunu anlayacaksınız zaten.
لا الحمامات.
Evet, burada da parça yüz liraymış. Böyle uzun kollular falan var. Bunlar da gecelik. Parça yüz lira. Kumaşlar ama çok güzel. Bunların altları falan olsa iki yüz liraya takım yapmış oluyorsunuz ve çok kaliteli. Gerçekten çok kaliteli.
on tane alıyorlar, on tane.
Evet, buradaki e, lastikli çarşaflar iki yüz lira. iki yüz lira fiyatları.
Abi pamuk, pamuk, pamuk.
Bakın buradaki tabakların e, adet fiyatı yirmi beş lira. Çok güzel tabaklar. yirmi beş lira adet fiyatları. Evet, bunlar da elli lira. Bakın. Şu gördüğünüz tencereler. English Home mu bunlar? Aa, bakın. English Home'un şeylerine benziyor ama ağır da dört yüz lira bunların fiyatları. English Home olabilir mi? Bilemedim. Evet, altları silinmiş. Böyle şey markaları siliyorlar ki sorun yaşamamak için. Bilmiyorum. Evet. Bakın buradakiler elli lira adet fiyatı şunların. Saklama kapları falan. Bunlar. Bunlar. Böyle sos tavası. Bu biraz hafif. Bunlar güzelmiş ama. elli lira fiyatları. Evet, bu tezgahta parça altmış lira. Böyle çocuklar için sweatshirt. Şöyle. Parça altmış lira. Evet, buradaki cüzdanlar elli liraymış. Bakın. Güzel cüzdanlar da var. elli lira.
dört çarpı dört çeker. Hadi bakalım sarı çek helası.
Evet. Evet, buradaki ayakkabılar iki yüz elli lira. Bakın böyle kokoşsanız <laughs> iki yüz elli lira. Bunlar da iki yüz elli lira. Evet, buradaki çantalar yüz lira.
Ancak onlara bak.
Evet.
Bunlar böyle yüz lira arkadaşlar. Bakın bunlar yüz lira. Bakar mısınız ne kadar güzel. yüz lira fiyatları. Böyle. Şu neymiş? Evet, bu da böyle kısa bir kazak. yüz lira fiyatları. Şöyle göstereyim. Evet, buradaki elbiseler hala iki yüz elli lira. Bunlar var ya aylardır iki yüz elli lira. Şöyle odaklayalım. Kumaşı da böyle. Bayağı pamuklu güzel kumaş.
Bana şekli bana koyma abi.
Güzel desenleri de var. iki yüz elli lira fiyatları.
Efendim?
Evet, bunlar elli liraymış pipetiyle birlikte. Mika bunlar.
Murat abi anlamış oğlum. Adam yapıyor.
Evet.
Hoş geldin abla, yardımcı olayım.
Bunlar ne kadar?
Onlar yüz lira ablam. Beş bıçaklı paslanmaz şey.
Hmm, yüz liraymış bunlar.
Bak abla şöyle bir mal getirdim.
Paslanmaz çelikmiş. Bunlar elli.
Onlar elli, onlar kırılmaz yapmaz yersiz mandal. Madame Coco modeli.
Evet.
Kaybetmediğin sürece ömürlük o mandallar. Hani o malların özel müşterisi var. Hani alışmış.
Bunlar ne kadar?
Efendim onlar yüz yirmi beş lira abla. Silikon üç saat sıcak tutuyorlar.
yüz yirmi beş lira.
Ha şöyle çatalında bile bıçak detayı var, görüyorsunuz.
Hı hı, evet. yüz elli lira bunların fiyatı.
Evet.
Böyle farklı renkleri var.
Sudan ucuz mallar ablam, buyur. Şu silpat çok güzel abla. Yağlı fırın kağıdı kullanmıyorsunuz onu kullanınca bir daha.
Bu mu?
Hani yıkayıp yıkayıp kullanabiliyorsunuz.
Evet, bunun fiyatı ne?
Onlar yetmiş beş lira.
Evet, yetmiş beş liraymış.
Yani şöyle söyleyeyim, piyasadakinden bir tık daha kalın ve yüzde yüz silikon bunlar. Hani rahat pişirebiliyorsunuz. Tanesi altmış iki tane yüz abla.
Bakın bu masa örtüleri yüz elli lira.
Gelin bak.
Böyle. Böyle baksam yeterli abi. Kaç kişilik bunlar? on iki kişilik. yüz elli lira. Çok güzel. Bakın böyle desenler de var.
Vay mabruk le binti.
Evet. Evet, kabanlar, montlar da gelmiş arkadaşlar. Hepimize hayırlı olsun. <laughs> Bakın. Şöyle göstereyim. Ay çok güzel. Yumuş yumuş. Bunun rengi de çok güzelmiş. Bakın aynısının siyahı da var.
Fiyatı beş yüz lira.
Bunlar ne kadar abi? Ne kadar?
O bin yüz.
bin yüz. E, siyahı da aynı tabii.
Ya da aynı bak bu var, bu da bin beş yüz lira.
Ha, bu da bin beş yüz lira.
Bu farklı. Bak şurada var altı yüz elli bin lira şurada.
Şeyleri, kürkleri çok kaliteli. Tamam. Evet.
altı yüz elli.
Şu yeşillere bayıldım. Şöyle göstereyim. Çok tatlılar. bin yüz lira. bin liraya verir belli ki. Evet, buradaki e, kumaşlar kırk liraymış parçası. Hmm, bayağı da büyük. Böyle dikiyorsanız evde hobi olarak bir şeyler yapıyorsanız. Evet, kırk liraya çok iyi.
Böyleler de var bakın. Bakın burada böyle lastikler falan da satılıyor. Bu şekilde bağları on beş lira. Böyle kalın lastiklerin falan da aynı şekilde. Bağları on beş lira.
Evet evet. Ne alırsan aynı.
Sen parayı istersin.
Bakalım başka ne var ne yok burada. Bakın fermuarlar falan var. Karışık. Sonra burada böyle e, gipürler, tüller falan var.
Şöyle verdim, poşetliyorum.
Böyle kenar süslemeleri var. Evet.
on lira.
Evet, bunlar on liraymış. dokuz metre varmış her birinde. Bakın bunlardan çanta sapı falan da olur. Bakalım başka. Evet, düğmeler var burada. Vallahi bayağı karışık her şey var.
Yedi buçuk.
Evet, buradaki kumaşlar da elli lira.
Hem de eni küçük bunun.
Hmm, kumaşlar çok güzel. Bayağı da büyükler, elli lira fiyatları. Evet, buradaki şallar altmış lira. Hmm, çok güzel. Şunun rengi var ya, harika. Evet, altmış lira bunlar. E, bunlar da eşarplar. Bunlar da altmış lira. Böyle. Bakın buradaki pijamalar. Hatta şöyle göstereyim. yetmiş beş lira. Gayet güzel, özenle dikilmiş. Kumaşları da böyle rahat. Bakın her bedeni de var. yetmiş beş lira fiyatları. Bunlar da renkliler. Evet, buradaki kazaklar, hırkalar falan yüz elli lira. Böyle yüz elli lira bunlar.
Gayet de güzel görünüyor. Buradaki çantalar, çocuk çantaları, cüzdanları da var yanında. seksen lira fiyatları. Evet, buradaki çocuk ayakkabıları üç yüz lira. Böyle üç yüz lira fiyatları. Bunlar da aynı. Yetişkin ayakkabısı üç yüz lira fiyatları. Ne kadar bunlar?
Bunlar da yüz lira.
Evet, bunlar da yüz liraymış. Çok güzel ev terlikleri var. yüz lira fiyatları. Resmini de alalım hatta. Bakın. Artık güzel güzel terlikler gelmiş pazara. Bu Gezer'in e, terlikleri de yüz lira. Evet, yastık kılıfları var burada. yirmi lira fiyatları. Böyle güzel güzel. yirmi lira. Plastikli çarşaflar da yüz lira. Bunlar tek kişilik mi, çift kişilik mi acaba?
Tek.
Evet, tek kişilikmiş.
Ama bu galiba iki kişi şey iki kişilik yani. Büyük. Bayağı büyük bu.
Evet, herhalde büyüğü de küçüğü de yüz lira anlaşılan.
Bu.
Bakın bunların da e, parçası altmış liraymış. Böyle gecelik pijamaları da var bunların. Böyle isterseniz yüz yirmi liraya takım yapın. Böyle. Şöyle bakın takım yapmışlar. Evet. Bakın bu sepetler yüz liraymış.
Düşersin çabuk. Çabuk oturarsın.
Böyle. yüz lira bu sepetler. Yuvarlakları da var bunların. Bunlar böyle üçlü üçlü iki yüz lira. Evet. Böyle sepetler de var. Hmm, çok tatlılar. Evet, buradaki çantalar yüz elli lira. Evet. Böyle güzel renkleri var. yüz elli lira fiyatları. Teşekkür ederim arkadaşlar izlediğiniz için. E, videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı da unutmayın. Teşekkürler bunlar için de. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.